Bal ve yine ben Deniz Hakan Bal'ın hazırlayıp sunduğu ekonomi haberlerinde HBALTV'ye hoş geldiniz. Sizden gelen soruları cevaplıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Sizden gelen sorular da her geçen gün artmaya başlıyor. Çok teşekkür ederim. Öncelikle kanalımı takip etmeyi, en azından beğenmeyi unutmayınız. Rica edeceğim. Bunu her videoda söyleyecekmişiz arkadaşlar. Sizden gelen sorular dedik. Yine maillerimizi açtık. Maillerimize gelen sorular var. Şimdi öncelikle biz Antalya'da oturuyoruz arkadaşlar. Bu videoları Antalya'dan çekiyoruz biz. Yani ben. Şimdi çok şey sorusu gelmiş. Yani çok dediğim senem işte 7, 8, 9 tane falan işte gelmiş yani sonuç itibariyle. Şöyle soru gelmiş. Ya Antalya'da oturuyorsun, şu soruya bir cevap versene. Neden domates orada 1 lira da biz İstanbul'da 6 liraya yiyoruz? Neden limon demiş. Bir tanesi portakalı söylemiş. Yani narenciyeler daha çok burada. Fiyat olarak sorulmuş. Neden orada işte 2 lira portakal, biz burada 8 liraya yiyoruz demiş. Maydanozla ilgili, marulla ilgili sorular var. Şimdi arkadaşlar birkaç gündür ben de internette, haberlerde, daha doğrusu internet haberlerinde takip ettiğim kadarıyla sebze meyve komisyoncularıyla marketler arasında bir kavga var. Öncelikle bu kavganın sebebi ekonomik, yani ekonomik olduğunu düşünüyorum ama ürünlere gelen zamlarla ilgili aslında kavga. Yani komisyoncular diyor ki biz komisyon almayalım mı? Marketler diyorlar ki yani biz komisyoncu kullanmadan direkt tarladan almak istiyoruz diyorlar. Komisyoncular da tabii buna bir sermaye bağlıyorlar, para bağlıyorlar, soğuk hava deposu bağlıyorlar. Şimdi Türkiye'de maalesef hiç konuşulmayan bir konu var. Ben en azından bu videoda bunu konuşayım. O konuda şu arkadaşlar, yani bir işin içerisinde ekonomi girdiği zaman, para girdiği zaman haklı olan taraflar da var, haksız olan taraflar da var. Bu haklı haksız ayırabilmemiz için bir de gerçekleri görmemiz lazım ki kim haklı kim haksız biz de bilelim. Yani durum şöyle. Şimdi ben Antalya'da oturuyorum. Atıyorum yani milyon dönümlük ekim alanı var. Milyon dönümlük arkadaşlar. Ekiliyor, muz ekiliyor, domates ekiliyor. Narenciye dediğimiz işte nar, limon, portakal, greyfurt, sebze, meyve, yani sebze kadar. Ben daha çok domates, limon, portakal, hele bilhassa portakal, limon, muz, yani bunları çok görüyorum. Ama nedense ben hangi seraya girsem genelde hep domates. Şaka söylemiyorum, çok domates görüyorum. Biber, ondan sonra işte dolmalık biber görüyorum. Burada Antalya seralara çok girip çıkıyorum. Soğan patatesi çok az gördüm. Ama muz çok, portakal çok, limon ağacı çok, nar ağacı çok. Yani çok da çok, salatalık çok. Yani salatalık da 4-5 çeşidi var. Onların hepsi var hemen hemen Antalya'da. Peki nasıl oluyor da tarlada 1 liraya olup da size 6 liraya geliyor? Bunu belki 50 kişi yaptı bunun videosunu. Antalya'da oturan bir insan olarak ben de çıktım arkadaşlar. Birkaç seracı arkadaşla konuştum. Sonra hale gittim.
Halden arkadaşım olan, yani kendi arkadaşım, mahalleden de arkadaşım olan birkaç kişiyle konuştum. Aradaki farkı anlatabildiğim kadar ekonomi diliyle anlatmaya çalışacağım. Eken arkadaşlarla önce başlayayım. Tarla sahibi, sera sahibi olan arkadaşlarla başlayayım. Şöyle, seracı arkadaşlar istiyorlar ki haklı olarak senede 3 ya da 4 kere verim alalım. Yani domates diyelim 3-4 kere verim alalım. Kaç ton çıkıyor? 2 ton. İşte yılda atıyorum bunu rakamları. 2 tondan fazla çıkıyordur da. Yani 2 ton. Senede 8 ton alalım. Ne yapıyorlar? Topluyorlar 3 ayda, bir daha ekiyorlar. Sonra bir daha topluyorlar, bir daha ekiyorlar gibi. Şimdi biz domatesden yola çıktığımız için domatesin hale gelişi var. Şimdi halde, burası Antalya'da, Antalya için söylüyorum, bir otel cenneti olduğu için, yani 1670 tane de otel olduğu için, konaklama tesisi olduğu için bir defada yatırabileceğimiz insan sayısı, yani yatak sayımız da 3,5 milyonu geçtiği için her otelin kendi sebze meyvesini anlaştığı bir halcı var. Yani komisyoncu otel olduğu zaman da tabii ki her otelcinin kendine göre bir komisyoncusu, yani sebze meyve anlaşması yaptığı yer oluyor arkadaşlar. 4-5 ilin ihtiyacını karşılayacak düzeyde otellere meyve, sebze, işte narinciye bunlar satılıyor. Çünkü bunlar da otel servisinde, mutfağında kullanılan ürünler. Geçen gün biz bir otelciler birliğinde bir arkadaşla sohbet etmiştik. Şöyle söyledi. 22 ili, yani 22 ilin ihtiyacı olan domatesi çarp, işte Antalya'da bu kadar domates gidiyor dedi. Çok da doğru söylüyor bence. Çünkü hakikaten 3,5 milyon yatak kapasiteli bir şehrin domates ihtiyacı, domatesden konuştuğumuz için domates ihtiyacı çok olur arkadaşlar. Olur yani. Şimdi ne oluyor peki burada? Nereden başladık? Seracıdan değil mi? Seracı istiyor ki 3-4 defa alayım, verim alayım, para alacak sonuçta bu işte. Domatese patlama denir biz. Benim tabir ettiğim ya da benim bildiğim kadarıyla. Domatesin patladığı zaman, yani yuvarlak olduğu, tamam ekimden söküleceği zaman olduğu zaman seracılar gidip komisyoncularla anlaşma yapıyorlar arkadaşlar. Yani diyorlar ki işte 2 ton var, 3 ton var. Onlar da onlara bir fiyat veriyorlar. Diyor ki ne kadar alırsın? Örnek veriyorum yani. İşte 1 liradan alırım. Bunlar 1 liradan sabaha karşı götür. Genelde bir sabaha karşı gece oluyor bu işler. Sabaha karşı İstanbul'da da öyle, Ankara'da da böyle, gittim gördüğüm için söylüyorum. İzmir'de de böyle. Sabaha karşı komisyonculara domates sebze gelir. Komisyoncular o anda anlaşma yaptıkları bakkal market varsa bunları ayırır. Geri kalan da kapı malzemesidir. Yani otelci gelip alabilir, şahsi insanlar gelip alabilir. Kasalarla bunlar kapıda kalır. Çok nadirdir kaldı. Kalanlar da soğuk hava deposuna konur. Bir gün sonra açılır. Çok nadir. Alıp kaç ton satabilecekleri tahmin edebiliyorlar. Şimdi aldıkları zaman bu malı, yani 1 liradan ortalaması 2,5-3 lira.
Şimdi bu komisyoncuların kendi arabalarıyla marketlere, manavlara satışı olmadığı için bir de bunların arasında pazarcılar girer. Şimdi iki türlü satış şekli var. Bir pazarcı malı dedikleri, yani pazarcılar en ölü malı alırlar arkadaşlar. En ölü fiyatı alırlar. Doğru kelime bu. Ölü mal değilken bozuk mal anlamında değil. En ucuz fiyatı ararlar. Bu da kalmış en son mal. Yani sabaha karşı domates gelmiş, hale komisyoncu almış malı, böyle düşünün. Satılmış kendi anlaştığı yerlere. Kalan nedir? Örnek veriyorum bir ton. İşte pazarcılara 1,5 TL'den okurlar arkadaşlar. Kalmasın mal orada. Pazarcılar da ben gördüğüm için söylüyorum. Onlar da sabaha karşı giderler orada. Şimdi benzetmek ayıp olacak belki ama böyle akbaba gibi köşede beklerler. Kimin malı kalmış? Şimdi bazı üreticiler de hale açıktan mal satarlar. Yani komisyoncuya satmaz. Ortada araçlarıyla durdukları bir yer var hallerde. Orada araçların üzerinde kasaları açarlar. İşte kim geliyor? Ayakçılar diyorlar bunlara. Pazarcılar diyor. Pazarcı geldi. Abi ne kadar var? 4 ton var, 3 ton. Ver 1 liradan alayım. Bunlar da gelmiş sabaha karşı. Aman derler, verirler. Para nakit. Öyle kredi kartı ya da nakit neyse. EFT, havale. Şimdi bir sistem böyle. Karışık biraz anlattım ama maalesef içeride böyle dönüyor. İkinci sistemde halcilerle anlaşan üreticiler. Yani komisyoncu der ki bu sene ben senden 200 bin liralık domates alacağım. Bütün domatesini bana üreteceksin. Ama şu şartlarda şöyle olacak. İşte bu yuvarlakta olacak, bu büyüklükte olacak falan yani. Sen bu parayı aldığın zaman halcinin istediği bütün domatesi, yani senin tarladan çıkan bütün domatesi anlaştığın rakamdan bu kişilere vermek zorundasın arkadaşlar. Peki bunlar ne yaparlar bu domatesi? Aldılar, satamadılar. Soğuk hava depolarında depolarlar arkadaşlar. İşte bu soğuk hava depolarının depo stok maliyeti çıkar. Yani 1 liradan aldığı domatesi, böyle varsayıyoruz sürekli. 1 liradan aldık diyelim domatesi. Komisyoncuya verdiğimiz zaman komisyoncu bunu 3 ay sonra satabilmek için soğuk hava depolarına koyuyor. İşte bu soğuk hava depolarındaki maliyeti, kirası var bunların gerçekten. Elektrik gideri var gerçekten. Bu maliyeti bu ürünün üzerine koyar. Yani işte geçen gün birisi bana söyledi. Biz Antalya'da mesela limon bulamıyoruz şu anda. Güzel limon bulamıyoruz. Çünkü limon mevsimi geçti. Ama pazara bir dökmüşler nar gibi limonlar böyle. Diyorum ki soğuk hava malı bu. Çünkü ürün de soğuk. Yani tuttuğun zaman buz gibi. Soğuk hava malı. Yani 4 ay evvelki limonu. Adam taze taze diye bağırıyor. Değil. Çünkü tazesini biz yerel pazarlardan görüyoruz. Daha yeşil yeşil. Ufak ufak. Patlamamış. Çünkü limon burada baharda patlıyor ya da sonbaharda patlıyor. Patlama dediğim büyüyor yani.
İşte soğuk hava deposunda beklemiş olan limon normalde 1 lirayken işte pazarda 6 liraya satılıyor kilosu. Çünkü soğuk havada beklediği maliyetini üzerine koyuyorlar. Şimdi niye bu kadar anlattın kardeşim uzun uzun diye soranlar olursa şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani sordular ya niye Antalya'da 1 lira da bizde burada 7 lira? İşte birçok mal size yani Türkiye'nin her yerine, Ankara'ya, İzmir'e, İstanbul'a komisyoncuların elinden geçerek geliyor. 6,5 liraya İstanbul'a inen domatesin orada karşılayan halcisinin de bir kar marjı var. O da koydu 1000 lira, aha oldu 7,5. En kaba hesapla ben halden bugün bu sabah öğrendim. Bugün 1,75'e domates buraya iniyormuş. İstanbul'daki hale 5,30 iniyormuş arkadaşlar. Yani aracın masrafı anlamında söylüyorum. Hem mazot hem şoför masrafı hem de karayolu masrafı. Yani otobanlar. Otoban fiyatları, rakamları, geçişleri, köprü geçişleri falan. Şimdi bu sebepten sonra bu 3 lira fark buradan biniyor. İşte ben birkaç gündür haberlerde seyrediyorum. İşte Maliye Bakanlığı'na bağlı insanların sebze meyveleri dolaşıp fiyatlarına bakıyorlar. Abi hesap çok ortada ya. Yani hesap tamamen ortada. Bunu bir çocuğa bile sorsan hani o bile yapar bu hesabı. Böyle marketlerden, raflardan fahiş fiyat diye aramaya hiç gerek yok. Diyorlar ki komisyoncuları ortadan kaldıralım. Komisyoncuları kaldırmak da yani komisyoncuları ortadan kaldırmak da sorunu çözmeyecek ki. Komisyoncular aslında şu anda tarımın göz bebeği. Kendileri sevdiğim, koruduğundan falan değil. Göz bebeği niye? Çünkü çiftçiye önden para veriyorlar şu anda. Tamam ucuza yaptırıyorlar. Ama sonuçta çiftçinin ayakta kalması için elinden geleni yapıyorlar. Çünkü kendi işleri de bu. Sadece Antalya'dan Türkiye'nin her yerine gitmiyor ki. Rusya'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor, Yunanistan'a gidiyor, Bulgaristan'a gidiyor. Siz Antalya halini bir görseniz tırların plakalarını İran, Irak, Suriye ya var yani, ben plakaları görüyorum orada. Rusya, Rusya'nın her yerine, Gürcistan. Yani buradan giden sebze meyvenin haddi hesabı yok. Tek tek dert var. Türkiye'den çıkana kadar. Adam buradan Rusya'ya malzeme götürüyor. Türkiye'den çıkana kadar ki masrafı ayrı koyuyor. Ondan sonra masrafı ayrı koyuyor. Tırcıya dedim ki niçin böyle yapıyorsun? Burada mazot 7 lira. Çıktım 3,5 lira diyor. Haklı adam. Şimdi o yüzden yetkililer boşu boşuna işte maliyetlere, etiketlere bakarak iş yapıyorlar. Boşu boşuna yapıyorlar. Maliyet ortada. Bir köprüyü geçmek bir kamyon için 750 lira. Kim diyor ya diyorlar. Ben kendim gittim 168 lira fişini gönderebilirim. Binek arabayla Kocaeli'nden girdim. İstoç'tan çıktım. Bir de geriye döndüm ve baktım 168 lira kesilmiş. Kamyon kim bilir kaça kesiyor. Yani ben Fatih Sultan Mehmet'ten geçtim.
Yani demek istediğim şu. Boşu boşuna suçu başka yerde arıyoruz. Aslında bir vatandaş olarak biz bu pahalılığın önüne geçebileceğimize inanıyoruz. Bunu görüyoruz da. Ama nedense yetkililer ya görmüyor ya da göremiyor. Ya da görmüyor. Bir daha söyleyeceğim, ya da göremiyor. Yani 1 liraya 1,5 liraya halde alınan domatesin İstanbul'da 6,5 liraya yendiğini, 7 liraya 8 liraya rafa geldiğini çocuk bile anlıyor. Yetkililer takım elbiseyle halde dolaşıp fiyatları soruyor. Bırakın abi oradaki fiyatı. Adam söylüyor, ben 2 liraya aldım zaten diyor. Faturasını ibraz ediyor devlete. Bak 2 lira yazıyor diyor. Ama bir kamyon yap. Hadi gönder bakalım bunu İstanbul'a. Kamyonun buradan oraya yakması 1500 lira. 750'de köprüleri geçti. Otoyoldan gitti 2000 lira. 1000 lira da kamyoncu istiyor. Etti 3000 lira. Bir de oradaki halci kazanacak. %15 de koyacak. Aha 4000 lira. Koy şimdi 5 tona, 6 tona. Tabii ki 2 lira kilosu da fark edecek. Bunu bilmiyor musunuz? Nasıl önüne geçeceğiz? Ya ben mesela birçok Avrupa ülkesinde sebze meyve taşıyan araçların ayrı olduğunu, sebze meyve taşıyan araçların yani uluslararası bile yapsa, ülke içerisinde bile yapsa bunların yakıtlarında bir indirim aldıklarını biliyoruz. Yani bunu duyduk. Tırcılar da söylüyor. Böyle bir sisteme geçilsin. Komisyoncular çok para koyuyor diyorlar. Komisyoncu yılın başında Ocak ayında tarladaki malı bağlıyor. Yani ona para veriyor. Herif peşi para veriyor. İşte çiftçinin de hareket etmesini sağlıyor. Durmamasını sağlıyor. Devlet alsın. Yani biz daha bir traktörün yakıtını ayarlayamadık. Ülke olarak ayarlayamadık. Yani çiftçinin traktörünün yakıtını KDV'siz, ÖTV'siz alması gerektiğini yetkililere anlatamadık. Hala pazarda mazarda etiketlere bakıyorlar. 3 lira mı 5 lira mı? Sevgili arkadaşım sormuşsun Antalya'da niye 1,5 lirada bizde 7,5 lira? İşte bunun sebebi bu arkadaşlar. Hem komisyoncular var ki komisyoncular da kendi işlerini yapıyorlar. Görünen köy öyle, ben gittim baktım. Hem de hayat pahalı. <laughs> Yani bir arabanın hareket mekanizması çok pahalı arkadaşlar. Yakıtıdır, yollardır, otobanlardır. Yani soruna böyle cevap vereyim. Ha ama zannetmeyin ki biz de Antalya'da 1,5 liraya haleyle domatesi 2 liraya yiyoruz. Biz de aynı parayı yiyoruz. Sadece ben şunu fark ettim. Biz de 4 liraya da yenebilir. Halk pazarlarında bilhassa. Yani Antalya birçok yerinde pazarlar var. Halk getirip kendi satıyor. Oralarda 4 liraya 5 liraya salçalık işte sosluk diyeyim yani domates sosu yapmak için kışlık olarak domatesleri gördük bu hafta.
Marketlerde de 6 lira. Yani yalan söylemeyeyim. 5 liraya var bir yerde gördüm. Pazarda 4,5 lira bir domates var. 6 liraya bir domates var. Ha siz İstanbul'da kaça yiyorsanız. Ben domatesden örnek vererek bu videoyu çektim. Ama tekrarlıyorum, siz zannetmeyin ki orada 6 lira yiyorsunuz. Biz burada 1 liraya yiyoruz. Biz de aynı parayı yiyoruz. Komisyoncular tarladaki malı devamını sağlayabilsin diye önden verdikleri paranın banka faizini bu ürünlerin üzerine yansıttıkları için maalesef 1,5 liraya gelen domates bizlere de en düşük 4 liraya yediriliyor. Yani 4 liraya geliyor. Efendim ben Deniz Hakan Bal. Antalya'da 1,5 lira olan domatesin İstanbul'da neden 6,5 lira olduğunu anlatmaya çalıştığım bir videomuzun da sonuna geldik. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.